Bayram namazı nasıl kılınır? Öncelikle arkadaşlar, bayram namazını herhangi iki rekatlık namazdan ayıran tek fark, her iki rekatında da üçer adet zait dediğimiz fazladan tekbir alınmasıdır. Bir kimse camiye gittiği vakit niyet ettim Allah rızası için iki rekatlık Ramazan bayramı namazını kılmaya uydum hazır olan imama Allahu Ekber der, ellerini bağlar. Sübhaneke duası okunur. Sonra İmam Efendi Allahu Ekber diye seslendiği zaman eller kaldırılır ve yana bırakılır. İmam Efendi tekrar Allahu Ekber der, eller kaldırılır, yana bırakılır. Tekrar Allahu Ekber deyince eller kaldırılır, bu sefer bağlanır. Fatiha okunur, yanına Zamm-ı Sure okunur. İmam Efendi bunları okur, cemaat ise sükût edip dinler. Sonra rüküye gidilir, secdeye gidilir, secdeden kalkılır, eller bağlanır, Fatiha okunur, Zamm-ı Sure okunur ve İmam Efendi Allahu Ekber dediği an eller kaldırılır ve yana bırakılır. Tekrar Allahu Ekber der, eller kaldırılır, yana bırakılır. Tekrar Allahu Ekber der, eller kaldırılır, yana bırakılır. Dördüncü defa Allahu Ekber dediği zaman rüküye gidilir. Sonra secdeye gidilir. Sonra tahiyyat, salli barik duaları okunup selam verilir. Bayramınız şimdiden mübarek olsun.